Yolu yardım yoksa bu sokak böyle yarısına kadar.
Gerçekten noter öyle sahte avrak arabalar meşgul.
Bu da buradan iyi bak.
Geçmiş olsun abla.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Ben biliyorum.
İki, iki saatin yanında pompa çalışmaz. Orada emiş yapmaz. Bunu e, şöyle
on dakika içerisinde oldu. on dakika.
Dolu bir saat yaptı.
Do, do, ben, ben köydeydim.
Bir saat yaptı.
Ben geldim oraya koştum, oraya koştum, artık iş işten
Bir saat yaptı.
Dolu belki bir saat bir buçuk saat falan
geçti.
Tabii.
yağdı. Bir buçuk saat de yağdı dolu.
Yani ben, köy, ben köydeydim yani.
He? üç beş saat.
He he.
Ya buraya kadar yüklenmesi.
Şiddetli dolu bir saat yaptı.
Allah cana bir şey vermesin. Bir çoluğumuz çocuğumuza bir şey olsa daha kötü olur.
Yüz kaçtı?
Ama bize düşen bir şey olursa başımız. Ben Büyükşehir Belediye Başkanı, Başkanı burada. Ne güzel kız ya.
Onun anası yok.
Yapma.
Sokakta dolaş.
Yapma ya. Ya bu? Bu? Allah muhafaza etsin. Evet. Bir şeye ihtiyaç var mı? Çok kötü ya. Buraya kadar nasıl çıkmış ya?
Göğüse kadar batmıştı ya.
Nasıl
Şey, o su
Bak,
çıkmış ya?
izleri başkan duvarlara bak.
yani şurası değil, şurası göllenme tabii. Şuraya kadar bile çıkmış.
Allah muhafaza etsin ya.
Zaten gece olsaydı yani
He. Yani çoluk çocuk da ölebilir.
Çoluk çocuğu kepçeyle çıkardık damda.
Ya.
tam ikindi namazına başladık.
Belki bu araba artık çalışmaz değil mi?
Çalışmaz, bunu çalıştıramazsın şu anda.
Hele bak ya. Ne diyorsun? Gene bize düşen bir şey olursa haberimiz olsun. Biz buralardayız. Aslan Ali Bey Ağa, Mustafa Cıdır burada.
Şimdi biz geçişi bitiriyoruz. Bayram geçişte bitiriyoruz. Diğer
Kaldırın su. Kanları. Bir Ahmet. İtfaiyeyi de dışarıdan görsünler.
kırk beş dakika içinde gelişen bir şey başkan. kırk beş dakika. Daha kırk oralar.
Yani önce çalışma yapıyor, AFAD'da gereken incelemeyi, tespiti tuttu. Beraber biz bir millet.
Ama başkanım.
Gitti biraz önceki bir evde su bir metre yükselmiş. Allah muhafaza bir çocuğumuza bir zarar gelseydi hiç telafisi olmaz. Bunların telafisi olur.
Başkanım arabanın içinde ben mahsur kaldım. Kem, kem, vallahi arabaya bir bakın.
Yapma.
Arabada başkanım gördü.
Doblo değil mi şu?
Kemçe, yok yok taksi burada arabada.
Hmm.
Kemçe geldi beni çıkarttı.
Allah Allah.
Araba kapısı açmıyor.
Abi iki tane küçük çocuk da son anda ölümden kurtuldu.
He.
Allah Allah.
Bir sekiz yaşında bir kızdı.
Büyük geçmiş olsun.
Çok çok sağ olasın bak.
Başka türlü olmadan vatandaş da şey. Şuradaki evler de aynı mı? Su seviyeleri var. Ben onların hepsini Su çekecek. Ee, AFAD'da çalışma yapıyor. Sizin derseniz kalacak yeriniz ben alalım. Kalacak.
Yatma sorunu da varsa otel var burada. Şey yapabiliriz yani.
Ha, otelde şey edebilirsiniz.
Al numaramı. Yaz numaramı.
Tamam.
Sağ ol, teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Sağ ol, teşekkür ederim. Evet, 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 evet.
Hatta tespit yaptı, zarar tespiti. Yan yandan işte çalışacağız.
Ya olacak olmuş başkanım, ne diyelim, bu Allah'ın takdiridir.
Allah'ın takdiri.
Allah kimse bir şey diyemez. Şimdi ama zarar çok.
Zarar çok, ben de görüyorum.
Zarar çok.
Allah cana vermemiş çok şükür.
Ha bu, bu eve de bir bak. Televizyon yandı. Çamaşır makinesi yandı. Bulaşık makinesi yandı. Buzdolabı yanmış valla. Yani sudan, su içi dolu su.
Canı sağ olsun. Çok sana bir şey olmadı.
Gene yok, ben ben diyorum ben diyorum benim çocuğuma, aileme bir şey olmadı. Gene Allah'a şükür ediyorum. Yok, yok. Hiç şey yapmıyorum.
İnce olsa iyi olur.
Benim gelin benim gelin ağlıyor. Ya kızım ağlama ya, Allah'ın takdiri, ne ağlıyorsun Allah Allah.
Sen rahat ol, rahat ol. Biz yanınızdayız inşallah.
He, arı. Abi ezbim ben azap dari koydum.
Sen rahat ol.
Ya Kadir da ya.
Başkan gel sen.
Geçmiş olsun. Sağ olasın. Şimdi bizim itfaiye inşallah gelip evlerin içini yıkayacak. Mühendis geldi. Sonra da şu suları falan çekecek Allah nasip ederse. Onu AFAD'la beraber AFAD bir çalışma yaptı. İnşallah biz gereken yemektir, gıdadır bunlarla ilgili de Aslan Ali Bey'le burada çalışmamızı koordineli yürüteceğiz. Ee, elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yani bir afat olsun istemez insan ama ne yapar olmuş işte olduktan sonra da Allah'tan gelen.
Allah'ın işi başkanım.
Şimdi yani bu gece olmuş olsaydı çoluk çocuğa bir zarar gelebilir diyorlar. Allah muhafaza etsin. Kimsenin bir tırnağına zarar gelmemiş olması e, önemli tabii.
Başkanım, Allah razı olsun, bizi gelip ziyaret ettiniz.
Bu senin mi?
Bir şey kalmadı. Ee, erzak, merzak, çamaşır, dolap hiçbir şey kalmadı.
Biz şimdi inşallah yaraları saracağız.
Televizyon, he.
Ee, belediye başkanıyla beraber.
Allah razı olsun. Gelip bizi ziyaret ettiğiniz için Allah razı olsun.
Evet. Büyük geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bakalım artık bundan sonra AFAD'la biz gelen elimizden gelen inşallah bütün yaraları sarmak konusunda çalışacağız. Allah bir daha göstermesin. Allah muhafaza etsin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Allah razı olsun. Akşam için talimat verdim, yemekler gönderin dedik. Sonra gıdalar göndereceğiz. Sonra AFAD'la bir görüşeceğiz. Bakalım neler yaparsak beraber yapacağız. Peki. Geçmiş olsun. Sağ olun.
Başkan bu Hacı amcanın evi.
Geçmiş olsun.
Zaten dolu kapatmasa o kadar sorun da büyümezdi. Ya.
Kamyonla bir sıra alındı bu.
Çok da taneleri iri ya. Şu iri. Şuna bak. Görüyor musun? Yaptı. Biz de işin üzerinde durmaya devam edeceğiz.
Allah razı olsun başkanım.
Yaraları sarmak için elimizden geleni yapacağız. Üzücü bir şey.
Allah razı olsun başkanım. Bir Allah yağdığı bir yağmur şeydir.
Ne yapacağız? Evet.
Bir, yani afattır biz daha buna başkanım.
Afattır.
Olsun, biz de elimizden geleni yapacağız ki böyle zamanda biz lazımız.
Allah razı olsun başkanım. Allah razı olsun başkanım.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun başkanım. Allah razı
Geçmiş.